Ha? Polis arabası mı lan o?
Sıkıntı yok ya. Suni gübre deriz geçeriz. Bana bırakın, panik yok.
Ya siz niye panik oldunuz ki şimdi? Varillerde bir şey mi var?
Neydi lan o? Ha, dinamit.
Dinamit mi?
Lan oğlum şunu bir doğru söyle, kızları da meraklandırdın ya. Dinamit değil ya, datorit. Bor minerali, bor madeni yani. Önemli bir şey değil. Yanaş, yanaş, yanaş.
Onu nasıl becerdim lan?
İhbar var, arama yapacağız. Açın kasayı.
Hadi ya. Şu kimliği bir göreyim aslanım. Memur Bey, arabada Detroit denene var. Ya kim ihbar etti bizi? Kim ele vermiş olabilir abi? <laughs>
Metin. Amirim ben size vagonu göstereyim, açayım. Açıyorum. Mal, mal.
Demek beyaz ha?
Salak mısın lan? Ne bu?
Suni gübre amirim.
Diğerlerini de aç.
Tabii. Korkacak bir şey yok. Bunlar şey, bunlar ya dinamit ya.
Geri çekil.
Lan! Amirim, amirim. Silah görünce ben panik oluyorum. İndirin onu lütfen. Burada şey var ya, dimit bu. Doktrin bu. Dinamit değil, dinamit benim kardeşimin yüzünden ağzıma takıldı. Lan Metin Allah seni. Bu ne lan? Bu ne böyle şey mi oldu lan? Kapat üstünü.
Neden gözaltına alındınız?
Ha? Ne bileyim.
Bir şey var mı?
İftira atıyorlar, biz yapmadık. Hamiyet teyze! Tahsin amca dükkandaki damla göz içindeyiz. Sakın kullanmasın kimse.
Göz içinde senin içinde kız.
Ya arkadaşım arka taraf üç kişi. Niye sıkıştırıyorsunuz bizi?
Allah sen yardım et ya Rabbi.
Operasyon tamamlandı Enver Bey. Dediğiniz gibi mineralde cesetleri de bulduk.
Abi ben Hakkı. Namı diğer telefon Hakkı. Adım buralarda iyi bilinir. Duymuşsunuzdur belki.
Duyduk duyduk. Tabii ki duyduk da daha çok filmlerden yani.
Abi her türlü akıllı, akılsız telefon, tablet ve bunun gibi ihtiyacınızda.
Tamam kardeşim, tamam.
Ben burada olamam ya. Ben burada olamam.
Metin, bak kızlar korkmaya başladılar abisi. Senin ağzın güzel laf yapıyor. İstersen şunlara bir iki tane güzel laf et.
Kızlar koyuvermeyin kendinizi. En güçlü olmamız gereken zaman. Lütfen.
Ya nereye güçlü olalım ya? Tıkılıp kalmışız Nezayra Tayneye ne?
Konuşamıyorsun daha Govel. Güzel şeyler düşünün. Atın kötü düşünceleri kafanızdan. Kapatın gözlerinizi bakayım. Kapatın.
Kapat abiyi dinle.
Hadi kapatın gözlerinizi. En güzel günlerinizi düşünün mesela.
Mesela lisedeyiz. Beden eğitimi dersi başlayacak birazdan. Bir haftadır bu anı bekliyoruz. Sınıfta aşofmanlarımızı giyiyoruz. İçimizde çok tatlı bir sevinç, kıpır kıpırız. O sırada kapı açılıyor. İçeri biri giriyor. O da kim lan? Yeni edebiyat hocası. Aman. <laughs> Sınıfları karıştırmış herhalde. İçim yanıyor Metin diyor. Ben de hocam geliyorum hemen diyorum.
As. Oğlum ne anlatıyorsun lan sen?
İşte kızların şeyini alıyorum abi. Gerginliğini.
Senin evde. Birisi geliyor, birisi geliyor. Kızlar.
Sen dışarıda bekle. Bir yere kaçma, kırarım kemiğini.
Memur Bey, vallahi bizim bir suçumuz yok.
Memur bey değil, başkomiser. Dediklerimi yaparsanız buradan çıkarsınız. İçeride hiçbir suçunuz olmadığını anlatacaksınız. Kamyonunuzdaki varillerde çimento vardı. Giderken bir kaza gördünüz, yardım etmek için kamyondan indiniz. Yol boyunca duraksadığınız tek yer orası. Kaza esnasında kamyonetinizin etrafında bir adam dikkatinizi çekti. Uzun boylu, kır saçlı, renkli gözlü bir adam. Varilleri onun değiştirdiğinden şüpheleniyorsunuz. Bu kadar. Hepiniz aynı hikayeyi anlatırsanız salınırsınız. Anlaşıldı mı?
Vallahi anlaşılmadı. Yani benim birkaç tane sorum olacak. Siz kimsiniz? Niye bize böyle yardım ediyorsunuz? Sizi kim gönderdi? Size niye güvenelim?
Bana güvenmekten başka çareniz var mı?
Yok.
Heh.
O zaman çok önemli bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin. Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini, zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler mi?
Kondiklesinler!
Ben bu adama güveniyorum arkadaş bak. Söylediklerini ezberleyin. Doğru söylüyor adam. Bravo. Ayakkabının bağcıklarını alalım mı komutan, başkomiserim?
O arada ben de varilleri kendi varillerimle değiştirdim. İçindeki cesetlerden benim de haberim yok.
Gelip bize niye anlatıyorsun peki?
Mallar yakalanınca peşimi bırakmazlar. Tek hücreli bir hapishaneye naklimi talep ediyorum.
Tek hücreli hapishane ne lan? Terlik hayvana mı enjekte edelim seni?
Tek kişilik hücreli olan demek istemiştim.
Anladık tamam.
Amirim, diğerlerini ne yapalım?
İfadelerini alın. Bununkiyle tutuyorsa mahkemeye sevk edip sonra da serbest bırakın.
Baş üstüne amirim.
Vallahi ne olduğunu henüz anlayamadım abisi ama bize çok büyük bir oyun oynanıyor yani.
Ali! Metin!
Hilmi!
Hilmi abi!
Yine mi siz lan? Yine mi siz? Siz varsınız değil mi bu işin içinde? Biliyordum vallahi da billahi da biliyordum. Anam tamam. Geçti. Sakin. Tamam.
Ya şimdi vallahi billahi bizim bir günahımız yok ya.
O İngiliz anahtarı var ya, o İngiliz anahtarı...
Ay.
Bekleyin lan. Bekleyin, Hilmi abiniz geliyor. O şey var ya, Boğaz Köprüsü. Boğaz Köprüsü'nü... Yamış. Çok az kaldı. O üçüncü köprü var ya, o üçüncü köprünün inşaatının bitmesini beklemeyeceğim. İnşaatını böyle göreceksiniz. O alet çantasındaki bütün eşyaların hepsini böyle çıkaracağım size. Çok az kaldı. Hilmi abiniz hepsini halledecek. O icadınızın hepsini sizin böyle sokacağım, çıkaracağım, sokacağım, çıkaracağım.
Ya bizim sana ne gibi bir yamuğumuz olabilir ya?
O yamuğun kralını ben sizi kapı kapı dolaştırıp bana da büyük Hilmi demesinler.
Hilmi abi kendimizi ifade etmemize bir izin versen bu çirkin laflara gerek kalmayacak ha bak. Bacılar.
Asıl ben sizin yüzünüzdeki ifadeyi... Ötmedi bu. Neyse. Bayağı bir ferahladım. Hilmi ferahladı. Gidebiliriz. Bir dakika, bir dakika. Bunlar. Malım, mülküm benim bu ya. Bu iş daha bitmedi. Ali, Metin, görüşeceğiz.
Hilmi'nin ayakkabısı bu.
Şükriye'yi de bir tek karakola kadar getirtmemiştik. Onu da başardık Allah'a şükür.
Abi, ex yengem bizim için avukat mı tutmuş?
Tuttuğum gibi de getirdim.
Sizi boşayan kardeşini getirmiş abi. Bizim yuva yakan avukatlarla işimiz yok.
Ben de anlatmaya çalıştım ama ablam anlamadı. Ben boşanma avukatıyım. Öyle ceza davalarına bakmıyorum. Ama anlatamıyorum ki.
Yahu boşanma da bir nevi cezalandırma değil mi? Ben Ali'den boşanarak onu cezalandırmış olmuyor muyum?
<laughs> Güzel laf soktu karı. Pardon.
Neyse, görüyorum ki salıverilmişsiniz zaten. Hazır sizi yakalamışken şu tebligatı bir vereyim de. Aç elini aç.
Heh, hazır ben de seni yakalamışken şu geçen davadan kalan teminat borcumu bir salıvereyim. Kemerinen döveceğim.
Abi, abisi. Lan o da nafaka olarak aylık 1500 lira yazıyor.
Ne? 1500 lira mı? Abi 1500 lira ne gözünü seveyim. Ben sana 1000 lira vereyim siz geri evlenin lan. Böyle adalet mi olur? Yazık günah be.
Her şeyini görmezden gelirim Ali ama kardeşimi işlerine bulaştırmayacaktım. İlk defa intikam almak istedim senden. Düşündüm Ali, düşündüm. Ali'nin canını en çok ne yakar diye düşündüm, bunu buldum.
Tamam Şükriye tamam. Ödeyeceğim bu parayı. Sen beni var ya hiç tanıyamamışsın. Ben kimseye Ali Özdemir'e karısının nafakasını veremiyormuş dedirtmem.
Abicim, yalnız burada ayda 1500 lira diyor. Senin yanında var mı o kadar para?
Ama Ali Özdemir'e eski karısının nafakasının tamamını veremiyormuş dedirtirim. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım. 1470 benim borcum olsun. Bu ay biraz sıkışığız. 30 lira versem kabul mü?
İyi olur. Ver ver. Akmasa da damlar.
Aldı ya lan. Eve kadar taban var.
Hayatta olmaz. Tam parayı günü gününe vereceksin. Yoksa haciz işlemini başlatırım Ali Bey.
Ali Bey ne lan?
Köfteci köfteci Gültepe'de.
Hadi gidelim ablacığım.
Ya biz ne güzel saygı sevgi çerçevesi içerisinde boşanmıştık. Ne gerek vardı bunlara ya? Haciz nedir Şükrü?
Hadi hemen eve gitmemiz lazım yoksa vallahi başlayacak bizimkiler.
Kızım o dizi biteli kaç sene oldu? Mal mısın sen ya? Hadi
Govel ya, govel.
Babam telefonlarına kadar dinliyordur. Dikkat çekmeden bir görüşme ayarlamamız lazım.
Son olaylardan sonra sizinle konuşmak isteyecekler mi efendim?
İsteyecekler. En azından hesap sormak isteyecekler. Ama önce biraz dikkat dağıtalım.
Vurdu ya lan.
Bildiğin vurdu geri zekalı. Gidip baksak mı abi?
Ya zaten başımıza o kadar şey geldi. Annemle babam merak etmiştir. Hadi eve gidelim. Hadi.
Bence mantıklı olan neyse onu yapalım abi.
Bence de.
Allah! Birader bir şey var mı? Önemli bir şey var mı?
Ne yaptınız ya?
Ne oldu lan? En az 4000 lira hasar var. Ön takım tamamen pert olmuş. Vay ulan. Araba arabayı vurduğunda pat diye ses çıkar. Bundan pert diye ses çıktı abi.
8'de 8 kusurlusun, haberin olsun. Bak bunlarla şahit, ben de şahidim.
Tam Yiğit Bey'in planladığı gibi oldu. Sen etrafa göz kulak ol.
Lan aranızda fısıldaşmayın lan, rahat olun. Ben şimdi polisi arıyorum. Hiç merak etmeyin. Alo memur bey, polis mi? Hah, bir kaza raporu verecektim memur bey. Hı-hı. Evet Metin ben. Abi artık polis sesimizden tanır oldu. Biz ne hale geldik ya?
Ya birader kapat şu telefonu. Arama polisi falan. Kapat bir dakika.
Kaskı bozulmasın diye değil mi abisi? Vallahi bence de hiç gerek yok. Çıkma mıkma bir türlü hallolur ya. Yenge yok bir şey yenge, sen içeri gir. Kardeş sen bir gel hele. Gel. Alkol var mı lan?
Anlamadım.
Sarhoş musun diyor oğlum. Eğer sarhoşsan söyle, polis gelmeden başka birini geçirelim arabaya. Çaktın.
Tabii oğlum, yazık günah lan. Adamcağız geldi sana vurdu pert diye. Enayi misin oğlum sen, boş yere para diyorsun. Mal mısın, zengin misin lan?
Ya birader, ben aslında size başka bir şey söyleyecektim ya.
Allah senin cezanı vermesin. Yoksa ehliyetin mi yok lan?
Alkolden mi kaptırdın lan ehliyetini?
Ya ne alkolü ya? Ne alkolü birader? Sabahtan beri tutturdunuz alkol alkol. Yok alkol malkol. Beni Yiğit Bey gönderdi. Kendisi sizinle görüşmek istiyor. Aha bu da bir düzenek.
Kim gönderdi?
Yiğit Bey.
Ya abi Allah'ını seversen şuradan gitmeyelim ya. Bak daha tutanak mutanak tutulmadı. Belki tutanak tutarlarken kavga mavga çıkar. İzleriz.
Bizi görmek istiyor ha. Ben niye gidiyormuşum oğlum? O gelsin benim ayağıma. Polis seni görürse kesin gözaltına alır. Ben bunu kaçıramam. Burada bekleyeceğim gıcıklığına.
Ne koyayım ya, böyle bir şey yok.
Sen niye girmedin kız eve?
He, önden ben gireyim de bütün tepkiyi absorbe edeyim. Yok öyle ya ama.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Gerisini sen getir. Evet seviye biraz düştü ama sen anlamışsındır abisi. Hadi.
Ne oluyor lan?
Ya bu Ali bana çekmiş biliyor musun? Tipine bak. Bunda kendi gençliğimi görüyorum.
En çok hangimizi seviyorsun? Aslan babam.
Vallahi eskiden üçünüzden de nefret ediyordum. Aa, o Feyza'ya biraz ısınmıştım.
Ne oluyor lan burada?
Üçünüz de aynısınız çocuğum. Hiç evlat ayırt edilir mi?
Tabii canım. Üçünüzün de tipini görünce kusmam geliyordu.
Oğlum o gömlek benim, ne oluyor lan?
Anne.
Ne var?
Ne oluyor burada be?
Feyza sen sağcı mısın solcu musun?
Yavrum siz 2 gündür neredesiniz? Yüreğime mi indireceksiniz benim?
Ya anneciğim sen şimdi bunu boş ver. Bahçede ne yapıyorsunuz? Fantazi mi yapıyorsunuz?
Siz gelmeyince baban iyice pimpiriklendi. Ben de ne yapayım? Sakinleşsin diye biraz sinir ilacı verdim. Baktım hoşuna gitti. Dayadım ilacı, dayadım ilacı. Bunun kafa iyice gidince ben de yan mahalledeki pansiyondan 2 erkek bir kız öğrenci kiraladım. Figürandan ucuz. Günlüğü 20 lira. Şimdi takılıyor onlar.
Sen bana küfür mü ettin lan? Sen benim anama mı sövdün? Sen küfür mü ettin lan bana?
Yok baba tövbe tövbe küfür etmedim.
Yapıyorsun. Anneciğim sen istersen biraz daha ilaç ver. Galiba ayılıyor.
Ona itelediğim ilaçlarla benim. Ona itelediğim ilaçlarla benim Afrika kıtası ihya olur. Kalp krizi geçirecek neredeyse.
E ne olacak yani?
Bir şey olmayacak. Şimdi ben sahte çocukları atacağım. Sizi güzel güzel onları yerine oturtacağım.
Ay anne saçma sapan şeyleri son derece normalmiş gibi söylemene o kadar gıpta ediyorum ki.
Bir şey yok bunda. Heyecanlanmayın çocuklar. Hadi ben gideyim çağıracağım sizi.
Çok normal, çok normal. Yaşamış olduğumuz olay çok normal ya.
Önce onlar gelecek.
Oo kedicik gelmiş, kedicik gelmiş. Kedim benim. Ya ben bu kadına aşığım ya. Hamiyetim benim. Romeo ile Hamlet gibi olacağız aşkım benim.
Tahsin çocukların yanında ayıp oluyor.
Yok yok, bizden rahatsız olmayın anneciğim. Takılın siz.
Öpüşün, oynaşın falan benim hoşuma bile gidiyor.
Bana bak siz iyice havaya girdiniz. Hadi bakayım odanıza, siz çok konuştunuz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi gidince çaldırın tamam mı?
Tahsin kapat gözlerini, sana bir sürprizim var.
Kapattım. Bak hiç görmüyorum. Oldu mu?
Tahsin açabilirsin gözlerini.
Bunlar kim ya? Kimsiniz lan siz?
Çocuklarımız Tahsin. Feyza, Metin, Ali.
Olur mu hanımefendi lütfen, ne münasebet. Komedi dans üçlüsü Erol Köse ben.
Ha doğru ya. Ya benim keyfim yerindeydi. Bunları görünce niye moralim bozuldu benim ya?
Baba!
Gitti, gitti. Tahsin.
Baba. Oğlum tut.
Baba!
Baba nereye gidiyorsun? Hey gidi koca Çınar Tahsin. Feyza gerizekalı mısın abi? Masanın altına gidiyor adam. Tutun kaç yaşında adam. Abi tut şunu.
Anne tut.
Ne oluyor lan burada?
Şu neredeki rahatlığa bak ya. Allah Allah. Gençler sizin yuvanız nerede? Yıkalım onu.
Annem odanıza gidin dedi ya.
Ha burası sizin odanız yani. O zaman biz burayı yıkalım. Hı? Bak hala siklemiyor ya.
Babama kim küfretti lan? Kalk lan! Kaç Kalk!
Abi.
Gel lan buraya.
Abi ya bak.
Ulan! Yavşak! Yavşak! Annem odama gitti diyor ya. Lan işli alt katı bırak. Zibidi!
Anama bak sen ya, kadıncağız bize kas yapmış ya lan.
Kadının bize kastı var. <laughs> Nasıl böyle kıçına vura vura gitti ama.
Ben nasıldım?
Sen zaten her zamanki gibisin.
Of yeter be! Bir kendinize gelin ya. Oyun değil mi sizin için her şey? İki mucitin maceraları. Ya dün gece kamyondan iki tane ceset çıktı ya. Bir sonraki iki ceset belki senle o. Siz nasıl bir tehlikenin içinde olduğunuzu ne zaman anlayacaksınız? Daha Hilmi abiyi saymıyorum bile.
Abi sen şimdi böyle şeyler aklın ermez. Demek ki bizim elimizdeki icat ne kadar böyle mühim bir şeyse adamlar bizi peşimizi bırakmıyorlar.
Hiç. Kızım azıcık sabret. Yakında bizden ne diye bahsedecekler biliyor musun? Şunlar var ya, dünyayı güzelleştirecek olan o icadın mucitleri diyecekler bizim için. Ama böyle değil, böyle gösterecekler. Bizim için, ikimiz için kızım. İkimize ikimiz bayram
İkimiz bayram ettik.
Ne güzelleştirmesi be!
ettik.
Saçmışım dünyasına. Bizim küçük dünyamız battıktan sonra. Ya dün öz kardeşinizi yakıyordunuz. Beni, hadi beni geçtim, ben önemli değilim. O adamlar kimse artık. Ya şu iki yaşlının canını kastederlerse, ya onlara musallat olurlarsa? Belki bir gün gerçekten bu dünyayı kurtaracaksınız ama bu böyle devam ederse bilin ki o kurtardığınız dünyanın içinde biz olmayacağız.
Ya sen merak etme sen ya, biz onu halledeceğiz. Abi sen gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Gel lan buraya.
Gel bakayım lan sen abilerin atar mı yapıyorsun? Hı? Aferin, sevdim bunu. Ne oluyor? Şimdi abisi bizim çok güzel bir planımız var. Yemin ediyorum böylesini Amerika Orta Doğu için yapmamıştır. Biz dükkanı yakalım diyoruz.
Oo, harika bir plan. Gerçekten çok iyi.
Anlayıp dinlemeden konuşma kız. Biz fark etmeden dükkanı sigortalatmışız abisi. Yakarsak iyi para alıyoruz. 250 bin Türk papeli. O parayı Metin abinle beraber alalım. Bizi hiç kimsenin bulamayacağı bir yere gidelim. İcadımızı tamamlayalım diyoruz. Nasıl plan?
Yani mahalleden mi ayrılacaksınız?
Anlamadı bak Avel. Ya kızım sen de kamyondaydın. Nezaretten beraber çıktık abisi. İhale büyüdü. Peşimizde birileri var, takip ediliyoruz. Sizin hayatınızı tehlikeye atamam ben.
Abi siz ciddisiniz. Bizi bırakıp gitmeyi mi düşünüyorsunuz?
Abisi bak durum çok ciddi.
Ben de gelirim. Nereye giderseniz ben de gelirim o zaman.
Nereye gidiyorsun lan? Anaya babaya kim bakacak?
Ya ben annemlere para yollarım. Gideceğimiz yerde iş bulurum, çalışırım, bakarım onlara. Ben sizsiz ne yaparım ya?
Olmaz, gelemezsin. İzimizi bulurlar.
Abi o zaman annemle babamı da alalım. Gidelim buradan ya. Kaçıp gidelim buradan.
O dediğin bir kere hayatta olmaz. Anam ölse bile gene de gelmez. Hem abisi siz de bizim uzak olmamız gerekiyor dedim ya.
Ya uzakta olunca güvende mi oluyoruz? Ya sizi bulurlarsa? Ya sizin dikkatinizi çekmek için bize zarar verirlerse? Annem babam değer mi ya?
Abi bak sen ne dersen yaparım abi. Gel gidelim de ona da varım. Yalnız bu iş yüzünden aileden birine zarar gelecek olursa ne seni affederim ne de kendime.
Dükkan yanınca kaç para veriyorlarmış?
250 bin lira.
Bir şartla yardım ederim size. Parayı alınca bu işleri bırakacaksınız. O parayla kendinize normal bir iş kuracaksınız, tamam mı?
İcadı bırakamayız abisi.
Ya niye bırakamayız abi? Gözünü seveyim ya. Anamızdan mı değerli, babamızdan mı değerli ya? Hani bizim başka hayallerimiz vardı abi. E gidecektik kendi televizyonumuzu yapacaktık. Karakulileri geliştirecektik abi.
İcadı bırakamayız Metin Özdemir.
Niye Ali Özdemir, niye?
Niye abi, niye?
Çünkü elimde bir tek bu kaldı lan. Eşimi berbat ettim. Evliliğimi berbat ettim. Şu hayatta becerebildiğim tek şey var, o da içerideki icat lan. Her şeyden bunun için vazgeçtiysem ben bundan vazgeçemem abisi. Kimse kusuruma bakmasın.
Abicim biz varız. Birlikte her şeyi yeni baştan kurarız ki.
Birlikte. Ha?
Vaz mı geçelim diyorsunuz yani?
Ya abi bizden değerli mi ya?
O zaman yakalım lan şu dükkanı.
Seyirciler hazır mıyız?